Selam gençler, hoş geldiniz. Redoks denkleştirmenin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bu ikinci bölümde biraz daha ağır sorular çözeceğiz. Ancak gençler bu ağır sorular sizin karşınıza soru bankalarında çıkacaktır. Üniversite sınavında bu şekilde uzun denkleştirme soruları sorulmaz. Siz rahatlıkla bütün soruları yapın diye biz de gençler her türlü soruyu burada çözeceğiz. Şimdi C R I üçteki iyotun değerliği nedir? Eksi birdir. Ne yapıyoruz önce? Bütün değerlikleri tek tek buluyoruz. Eksi bir. Kroma ne kaldı? Artı üç kaldı gençler. Burası artı bir. Burası artı bir. Oksijende ne var? Eksi iki. Klor burada sıfır. Bakın buraya eksi iki. Burası artı bir. Krom burada artı altı oldu. Bakın bu eksi bir. Bu artı bir. Oksijen burada eksi iki. Potasyum artı bir. İyota ne kaldı? Artı yedi kaldı. Eksi iki burası artı bir oldu. Şimdi değerlik değiştirenleri bir eşleyelim gençler. Sol tarafta görüyorsunuz krom artı üçten krom artı altıya gitmiş. Şöyle bir ok çekelim gençler, bakın şu şekilde yapalım ve buraya bir ok çekelim. Evet, artı üçten artı altıya bir tane krom, bir tane krom artı altıya gitmiş. Gençler dikkat edin, İyot I üç eksi birden I artı yediye gitmiş. Orada da ya ne olmuş? Bir tane yükseltgenme olmuş. Onu da okunu çekelim gençler. Şöyle bakın şuraya geldik. Burada da bir tane yükseltgenme olmuş. Yani iki tane yükseltgenme olmuş. Bazen iki yükseltgenme, iki indirgenme, bazen iki indirgenme, bir yükseltgenme gibi ifadeler olabilir. Ancak en az bir indirgenme, bir yükseltgenme olmak zorunda. E klor burada sıfırdan görüyorsunuz gençler. Klor eksi bire ne yapmış? İndirgenmiş. Şimdi aradaki o küçük kurallar var ya gençler, onları da beraber burada anlatarak bütün sorunun çözümünü yapalım. İlk önce C R artı üçten C R artı altıya. Biz bunda herhangi bir şey yok. Bulabiliyoruz zaten. Bakın burada artı üç yük var. Krom için burada artı altı yük var. O zaman burada ne yazacağız? üç elektron verdi yazacağız. Şimdi I üç eksi bir, I artı yedi. Gençler dikkat edelim, altını çiziyorum. Burada bir tane iyotun değerliği değişmişken burada üç tane iyotun değerliği değişmiş. Ne diyorduk? Önce değerliği değişen elementlerin sayılarını bir eşitleyelim. Bakın onun için buraya ne koyacağız önce? Önüne bir üç koyacağız. Şimdi dikkat edin gençler. Bakın üç çarpı artı yedi, burada artı yirmi bir yük var iyot için. Burada üç çarpı eksi bir yaparsanız ne var? Eksi üç var. Şimdi eksi üçten artı yirmi bire gitmiş. Yani ne yapmış? yirmi dört elektron vermiş. Onu da buraya yazıyorum bakın. yirmi dört elektron verdi. Evet gençler bakın klor. iki tane klor. Dikkat edin, iki tane klor. Burada ise bir tane klor var. Demek ki biz ne yapacağız yine? Oraya bir iki yazacağız. Bu şekilde değerliği değiştiren elementlerin önce sayılarını eşitleyeceğiz. iki çarpı eksi birden gençler burada ne var? Eksi iki yük var. iki çarpı sıfırdan bakın burada da sıfır yük var. Klorda sıfırdan eksi ikiye ne yapmış?
iki elektron aldı diyoruz. Alınan iki. Gençler ne yapacağız? Toplam verilene bakacağız. Toplam verilen kaç? yirmi yedi. Bakın yirmi dört burada, üç de burada. yirmi yedi elektron verildi. Bakın yirmi yedi elektron toplamda verildi. E, toplamda alınan kaç? iki. O zaman biz ne yapacağız gençler? Alt tarafı yirmi yedi ile çarparken üst taraftaki şu yirmi yedi sayısında bakın dikkat edin, bu yirmi yediyi de ne yapacağız? iki ile çarpacağız. Şimdi gençler bakın, yani ki buradaki okları işaretliyorum bak. Şu ok iki ile çarpılacak. Bu ok ne yapacak? iki ile çarpılacak. Şimdi C R'den başlayalım. ikiyi buraya koyduk. Evet, o okun ucundan gittik. Bakın Chrome'dan buraya geldik. Bakın buraya ne koydum? Bir iki koydum. Onu halletmiş olduk. Şimdi gençler dikkat edin. I üçün önüne zaten ne geldi? iki geldi. Bakın öbür tarafta geliyorum. Bak bu okun önüne geliyorum. Burada ne var? üç var. E neyle çarpacaktık? Burayı zaten ne dedik? iki ile genişleteceğiz dedik. E, önde üç vardı hocam. üç ile ikiyi çarparsak burası ne olacak? altı olacak gençler. Onu da şöyle düzelteyim. Yani şurası ne olacakmış? altı olacak. Orayı da ne yazacağız? Bir altıyı yeşille yazalım. Bakın oraya da altıyı koyduk. E hocam ne yapacağız? yirmi yedi. Bakın şu etrafına da bakın bu okun uçlarına da neyle çarpacağız? yirmi yedi ile. Buraya bir yirmi yedi koyacağız. Daha sonra dikkat edin gençler. Burada ne var? Bak iki var. yirmi yedi ile biz buradaki ikiyi çarptığımız zaman ne yapar? elli dört yapar gençler. Onu da şu şekilde orada, yani şurayı ne yapacağız? elli dörde çevireceğiz. Yeşille yazayım. Bak buraya da bir elli dört koyduk. Bunlara dikkat edelim gençler. Tamam mı? Buralara dikkat edelim. Daha sonrasında yine Maha kuralını, bakın değerli değiştirenleri hallettik. Daha sonra Maha kuralındayız. Maha kuralı ne diyordu? Metal, ametal, hidrojen, oksijen. Metal var mı? Var. Hangi metal var? Potasyum metali var. Potasyum ne tarafta fazla? Sağ tarafta fazla. Zaten solda bak kaç tane görüyorsun? Bir tane görüyorsun. Orayla oynama. Orası bir dursun. Şimdi sağ tarafa geçelim. Sağ tarafta bak iki çarpı iki. dört tane K buradan geldi. Bak şuradan. E, elli dört tane de buradan geldi. Bak elli dört tane de K buradan geldi. E, altı tane de buradan geldi gençler. Hepsini bir toplayalım. elli dört, altı daha altmış dört tane K var gençler. Bak altmış dört tane varmış K. O zaman ne yapacağız gençler? K O H'ın önüne bir altmış dört yazacağız. Şimdi geldi gençler, değerlik değiştirmeyen ametal var mı diye bakıyoruz. Değerlik değiştirmeyen ametal kalmadı. Yani hidrojen ve oksijen haricinde değerlik değiştirmeyen ametal. Sırada ne var o zaman? Hidrojen var. Gençler buradan bakın altmış dört tane geliyor. altmış dört tane hidrojen geliyor. Hidrojen bir tek bu tarafta nerede var? Suda var. O zaman ne yapacağız? Oraya bir otuz iki yazacağız. Gençler yani oksijenlerin de denk olup olmadığını kontrol ettiğiniz zaman tepkimenin denk olduğunu göreceksiniz. Evet, diğer örneğimizle devam edelim. A S iki S üç, H N O üç, H üç A S O dört diye bir tepkime. Şimdi tek tek ne yapacağız? Değerlikleri bulacağız. Şuraya bir eksi iki koyacağız. Şuraya bir artı üç koyacağız.
Buraya gençler eksi iki, buraya artı bir, buraya artı beş koyacağız. Gençler tekrar söylüyorum. Değerlik bulmayı bildiğinizi düşünerek ben de ayrıntılı bulma yapmıyorum. Hızlı hızlı zaman kaybetmemek için yazıyorum. Eksi iki artı bir artı beş oluyor gençler burası. Burası eksi iki, burası artı bir, burası artı altı oluyor. Burası eksi iki, burası artı dört, burası eksi iki, burası artı bir oluyor. Gençler değerlik değiştirenleri hemen bir eşleyelim. A S iki artı üçten bakın A S artı beşe gitmiş. Gençler şöyle hemen bir okumuzu çekelim. Burada ne var? Bir yükseltgenme var. S üç eksi ikiden S artı altıya bir gidiş var. Gençler görüyorsunuz orada da ne var? S üç eksi ikiden şöyle S artı altıya yine bir yükseltgenme var. Bakın N artı beşten görüyorsunuz N artı beşten N artı dörde ne var? Bir indirgenme var gençler. He, bakın şimdi indirgenmeleri, yükseltgenmeleri ayrı ayrı eşledik. Şimdi denkleştirmelerimize, yani yarı tepkimeleri denkleştirmeye gelelim. Burada kaç tane A S var? iki tane A S var. Burada kaç tane var? Bir tane var. Ne dedik gençler? Değerlik değiştirenlerin sayılarını en başta eşliyoruz. Kırmızıyla gençler şuraya bir tane ikiyi koyayım. Evet, şimdi sıra yüklerini denkleştirmekte A S'nin. Gençler dikkat edin şimdi iki çarpı artı üçten burada ne var? Artı altı var. iki çarpı artı beşten burada ne var? Artı on var. Artı altıdan artı ona ne yaptık? dört elektron verildi yazıyoruz. dört elektron verdi. Evet gençler şimdi S üç eksi ikiden S artı altıya gitmişiz. Sağ tarafta bir tane S artı altı değerlik değiştirmiş. E, sol tarafta üç tane S değerlik değiştirmiş. O zaman ne yapacağız? Önce buradakilerin sayılarını bir eşitleyeceğiz. Oraya da yine kırmızıyla bir üç koyayım. Evet şimdi yüklere gelelim. Bakın üç çarpı eksi iki. Burada ne var gençler? Şöyle siyahla yazayım. Burada bir eksi altı var. E, okun ucundaki S artı altıda dikkat edin. üç çarpı artı altı artı on sekiz var. Şimdi eksi altıdan artı on sekize kaç elektron verilmiş? yirmi dört elektron verdi. Gençler az önceki örneğimize çok benziyor. N artı beş, bakın burası artı beş. Burası artı dört. Artı beşten artı dörde ne yapmış? bir elektron aldı diyoruz. E şimdi bakın toplamda yirmi dört, dört daha ne yaptı? yirmi sekiz verildi. bir alındı. Bakın yirmi dört, dört daha yirmi sekiz. O zaman ne yapıyoruz? Çarpı yirmi sekiz diyoruz. E yirmi dört, dört daha yirmi sekiz yaptığı için buradaki okları da neyle çarpıyoruz? bir ile çarpıyoruz gençler. Bakın toplamı ne yaptı? yirmi sekiz yaptı. bir ile çarptığımız için buradaki oku önüne bir bir koyalım. Evet, okun ucuna gidelim. Hocam burada iki var. Evet, bir çarpı iki ne yapacak? iki orada duracak. Evet, devam edelim şimdi yukarı gelelim.
yirmi dört. Zaten önüne biri koyduk. Bakın şuraya ne gelecek? Yine bir ile çarpacağız. Şuradan ifadenin okun ucundan görüyorsunuz. bir ile çarpacağız. Buradaki sayı ne kaldı? üç orada kaldı. E yirmi sekiz ile çarpacağız dedik. Bakın bu okun ucuna geliyoruz. Sol tarafına. Buraya bir yirmi sekiz koyuyoruz. Evet, sağ tarafına geliyoruz. Oraya da bir yirmi sekiz koyuyoruz. Şimdi değerliği değiştirmeyen element var mı diye bakıyoruz. Maho kuralını uyguluyoruz. Yok gençler. Yani bir metal yok. E değerlik değiştirmemiş hidrojen ve oksijen dışında başka bir element olmadığına göre sırada kim var? Hidrojen var. Şimdi sol tarafta bakın yirmi sekiz tane hidrojen var. Evet. Şimdi sağ tarafa gelelim. Bakın üç çarpı iki buradan bir altı hidrojen geldi. üç kere iki altı hidrojen de buradan geldi. altı altı ne yaptı? on iki yaptı. on iki hidrojen. E toplamın yirmi sekiz yapması için buraya ne eklemem lazım gençler? on altı tane hidrojen eklemem lazım. Bakın on altı hidrojen on iki ile toplayınca ne yapıyor? Toplamda yirmi sekize eşitleniyor. O zaman buraya ne gelecek? sekiz gelecek. Oksijenleri de kontrol ettiğimiz zaman tepkimenin denk olduğunu göreceksiniz. Diğer bir örnekle devam edelim. Bu da güzel bir örnek gençler. Özellikle bu tür örneği de yazmak istedim. Şimdi hemen tek tek değerlikleri bulalım. Evet, eksi iki artı üç, eksi iki artı bir artı beş, eksi iki artı iki, eksi iki artı bir artı altı, eksi iki artı iki, eksi iki artı bir. Gençler şimdi hemen değerlik değiştirenleri bir eşleyelim, bir bulalım. Demir bakın burada artı üçtü. Öbür tarafta ne yaptı? Artı ikiye indirgendi. Artı üçten artı iki indirgendi. S üç görüyorsunuz gençler. S üç eksi iki de öbür tarafta S artı altıya ne yaptı? Yükseltgendi. Bakın gençler ne oldu? S üç eksi ikiden S artı altıya yükseltgendi. E bakıyoruz N artı beşten, dikkat edin gençler, N artı beşten N artı ikiye ne yaptı? İndirgendi. Dikkat edin, N artı beşten N artı ikiye indirgeme meydana geldi. Gençler şimdi okları çektik. Dikkat edin. Burada iki demir var. Burada bir tane demir var. Önce buraya ne koyacağız? Bir ikiyi koyacağız. iki çarpı artı iki buraya bir artı dörtlük yazacağız. Sonra iki çarpı artı üç buraya da bir artı altı yazacağız. Demek ki burada ne olmuş? iki elektron aldı. iki elektron alma olayı olmuş. Gençler dikkat edin. Yani bir elem bileşikten hem indirgenme hem yükseltgenme var. Yani burada demir indirgenmiş, kükürt yükseltgenmiş. Ne yapacağız? S üç eksi iki. üç tane S burada değerlik değiştirmiş. Burada bir tane. Onun için ilk önce ne yapıyoruz? Buraya bir üçü yazıyoruz. üç çarpı artı altı. Burada ne var? Artı on sekiz var. E burada ne var? üç çarpı eksi iki eksi altı var. Eksi altıdan artı on sekize ne yapılmış? yirmi dört elektron vermiş. Bakın bir bileşik aynı anda iki elektron almış, yirmi dört elektron vermiş. Bunu nasıl kullanacağız? Özellikle bunu göstermek istedim. Şimdi buradaki okta azot artı beş, öbür tarafta artı iki, artı beşten artı ikiye üç elektron ne oldu? Aldı. Gençler şimdi dikkat edin. Bir bileşik aynı anda hem elektron alıp hem elektron veriyorsa net olarak elimize geçene bakacağız. E, iki elektron aldı. P iki S üç. yirmi dört de verdi. E, toplamda ne oldu gençler?
Bu bileşik bakın bu F iki S üç bileşiği yirmi iki elektron verdi. Yani burada yirmi iki elektron verildi. Bakın üç elektron alındı. Demek ki ben ne yapacağım gençler? Burayı yirmi iki ile çarparken burayı da üç ile çarpacağım. Yani şuranın önüne ne gelecek? üç gelecek. Bakın buranın önüne üç gelecek. Devam edelim oklarımızı çarpmaya. Oraya üç gelince gençler bakın değiştiriyorum. Dikkat edin. Burası ne olacak? üç kere iki altı olacak. Buraya ne geldi? altı geldi. Önünde iki vardı. altı oldu gençler. Devam edelim. Bakın üç geldi. E, bakın şurada ne var? Şuradaki S'e göre yaptığımız zaman okun ucundan dolayı üç kere üç ne oldu? Burası da dokuz oldu. Siz gençler düzgün yazarsınız. Ben şimdi silip yazıp zaman kaybetmek istemiyorum. Bak orası da ne oldu? dokuz oldu. E, yirmi iki ile çarptık gençler. O zaman buraya ne gelecek? Yeşille göstereyim. Bakın bu okun ucuna ve bu okun ucuna ne gelecek? yirmi iki gelecek. Bakın oraya da yirmi iki geldi. Şimdi gençler sıra hidrojende. Değerlik değiştirmeyen metal, ametal yok. yirmi iki hidrojen bakın solda var. Burada yirmi iki tane hidrojen var. E sağ tarafa gelirsek gençler bakın sağ tarafta şurada dokuzu görüyorsunuz. Yeşille işaretliyorum. Buradaki dokuzdan dolayı dokuz kere iki on sekiz tane hidrojen var. E on sekiz hidrojen var. E sol tarafta yirmi iki hidrojen var. dört tane hidrojen lazım. O zaman H iki O'nun önüne ne koyacağım? iki koyacağım. Böylece denkleşme gerçekleşecek. Yani bu soruyu da buraya niye koydum gençler? Bir bileşik hem indirgeniyorsa hem yükseltgeniyorsa ne yapacağız? Kafanız karışmasın diye bu örneği de buraya koyduk. Şimdi peroksitli örneklerde yine öğrencilerin kafası karışabilir. Bunlara da dikkat edelim. Özellikle koymak istedim. Bakın klor eksi bir, demir artı iki. Oksijen eksi bir, burası artı bir. Klor eksi bir, burası artı bir. Klor eksi bir, burası artı üç. Burası eksi iki, burası artı bir. Gençler peroksit ya oksijene dönüşür ya da suya dönüşür. Burada neye dönüşmüş? Suya dönüşmüş. O zaman ne yapacağız biz? Peroksitteki bakın bu oksijen eksi iki ile bakın buraya ne yapacağız? Bir eşleyeceğiz. Burada birinci eşlememiz tamam. Çünkü oksijen burada eksi birden öbür tarafta eksi ikiye gitmiş. E demire gelelim. Demir artı ikiden de bu tarafta neye gitmiş? Demir artı üçe gitmiş. Gençler şimdi hemen eşlemeye başlayalım. Denkleştirmeye başlayalım. Burada ne var demir için? Artı iki yük var. Okun ucundaki demirde artı üç var. O zaman ne yaptı? Bir elektron verdi diyoruz. Şimdi gençler dikkat edin. Burada iki oksijen var. Burada bir oksijen var. O zaman ne yapıyoruz? Buraya bir iki koyuyoruz. Şu iki ile de şu eksi ikiyi çarpıp buraya bir eksi dört yazıyoruz. Buradaki iki ile gençler dikkat edin. Bu iki ile de eksi biri çarpıyoruz. iki çarpı eksi bir. Burada da ne var? Eksi iki yük var. Eksi ikiden eksi dörde ne olmuş? iki elektron almış. Çünkü eksi iki, iki elektron alırsan eksi dört yapar. O zaman biz burayı bir ile çarparken burayı ne yapacağız gençler? iki ile çarpacağız. O zaman buranın önüne ne gelecek? Bakın bu okun önüne ne gelecek? iki gelecek. Bu okun önüne gelecek? iki gelecek.
Şimdi buraya bir koyduk gençler. Dikkat edin, bu okun önüne bir geldi. E, buradaki bileşiğin önüne zaten iki koymuştum. bir çarpı iki burada iki duracak. Şimdi burada değerlik değiştirmeyen element var mı? Var. Metal, ametal, hidrojen, oksijen diye gidiyoruz. Yani Maho kuralındayız gençler. Metalimiz yok ama değerlik değiştirmeyen bir ametal var. O da nedir? Klor. O zaman klorları bir sayalım. Bakın üç çarpı ikiden altı tane klor bu tarafta var. E burada kaç tane gördüm? Bir tane. Burada kaç tane gördüm? iki kere iki dört klor. Bakın dört klor. Toplamın ne yapması lazım? altı yapması lazım. O zaman buraya bir iki koyarsam gençler ne olacak? Denkleşme olacak. Yani siz burada yine oksijen kontrolü yaptığınız zaman oksijenler eşitse denklem denktir. Bakın iki çarpı oksijen, iki tane oksijen burada. Şurada altını çiziyorum bak, iki oksijen de buradan geliyor. Demek ki bunlar karşılıklı olarak birbirine eşit ve denk. Evet gençler, diğer örneğimizle, son örneğimizle devam edelim. Burada da aynı anda bir element hem indirgenip hem yükseltgenebilir. Değerlikleri tek tek bulalım. Bakın P sıfır, burası eksi iki, burası artı bir, burası artı bir, burası eksi üç, burası eksi iki, burası artı beş. P sıfırdan bakın P eksi üçe gitmiş. Aynı zamanda P sıfırdan iki P artı beşe gitmiş. Gençler bakın P sıfırdan P eksi üçe gitti. Bakın buraya sıfır koydum. Buraya da eksi üç koydum. O zaman ne oldu gençler? sıfırdan eksi üçe üç elektron aldı diyoruz. Gençler dikkat edin, burada iki P var. Burada gençler dikkat edin, burada iki P değişmişken burada bir tane P değişmiş. Bunları ayrı ayrı düşünüyoruz. O zaman buraya ne koyacağız? iki koyacağız. Oraya iki koyunca gençler bakın iki çarpı artı beş şurası ne oldu? Artı on oldu. Yine iki çarpı sıfır burası sıfır oldu. sıfırdan artı ona on elektron verdi diyoruz. Şimdi alınanı verileni eşitleyeceğiz. Yani yukarıyı neye çarpacağız? on ile çarpacağız. Alt tarafı neyle çarpacağız? üç ile çarpacağız. Gençler burada şuna dikkat edeceğiz. Bakın üst tarafı on ile çarptık. Tamam. Alt tarafı da üç ile çarptık. Sol tarafta o bir tane olan şu var ya şu. Şuradaki P'ye hiç dokunmayacağız. Onu bekleteceğiz. Sağ tarafa bakın şuranın ucuna ne geliyordu? Onu koyacağız. Yine bu sağ tarafta bakın buraya ne geliyordu? üç geliyordu. Onu da koyacağız. Daha sonra P'leri sayıp kat sayısını, soldakinin kat sayısını bulacağız. on tane P buradan geldi. üç kere iki altı P buradan geldi. Bakın on da P buradan geldi. Ne yaptı? on altı. Demek ki gençler ben ne yapacağım? Şuradaki P'nin önüne bir on altı koyacağım. Böylece P'leri eşitlemiş olacağım. Bakın ne oldu? Değerlik değiştiren elementlerin alınan verilenler hepsi eşitlendi. E şimdi neredeyiz sıra? Maho kuralındayız. E Maho kuralına göre gençler e metal yok. E bakıyoruz ametal de yok. E ne kaldı sırada? Hidrojen ve oksijen kaldı. O zaman hidrojen ve oksijeni halledelim. on çarpı üç bak buradan otuz tane hidrojen geliyor. Yani sağ tarafta otuz hidrojen var. E sol tarafta da bakın iki hidrojen suda. O zaman bunun önüne on beş koyunca denkleşme sağlanıyor. Evet gençler, böylece önünüze çıkabilecek birçok örnek türünü, problem türünü, redoks denkleştirmesini size gösterdim. Yani çok da ayrıntılı denkleştirme üniversite sınavında gelmez. İndirgen, yükseltgen, bir elektron vermiş, bir mol elektron vermiş. Yani bu şekilde yorum soruları daha çok çıkar gençler.
E, burada dersimizi bitiriyoruz. Görüşmek üzere gençler. İyi günler, kolay gelsin, başarılar dilerim.